Atlar, hareketlerine göre çeşitli tanımlar alırlar. Bunların içinde ilki adeta yürüyüşüdür. Adeta yürüyüşü atın en yavaş durumudur. At arka ayaklarından birini kaldırıp yürüyüşe başlar. Ayaklar çapraz sıra devam eder. İkinci olarak yorga gelir. Yorga atın en rahat koştuğu durumdur. Aynı sıradaki ayaklar aynı anda kalkıp iner. Böylece atın ayakları sanki bir tekerlek gibi dönüyormuş gözükür. Yorga koşu çok eskiden beri en çok tercih edilen koşu türüdür. Atların diğer yürüyüş şekli de tırıstır. Tırıs da yorgaya benzer. İki ayak havadayken iki ayak yere basar. Genelde atlar dört nala koşmadan önce tırıs hareketini yapar. Dört nala atın en hızlı koştuğu durumdur. Yorga dört naladan yavaştır. Atların yürüyüş türleri atların sağlığı açısından önemlidir. Atlar her zeminde farklı yürüyüş türleri kullanır. Tabii ki verimlilik açısından da atların yürüyüşü önemlidir. Eğer atı yanlış türde yürütürseniz bir süre sonra atın verimi düşer. Bu yüzden hangi yürüyüş türünü, hangi zaman kullanacağınızı bilmeniz gerekir.